Ya zaten 80 yıl sonra, 100 yıl sonra İstanbul'un belki bir diğer bölümü de hani zayıflayacak. Bir de öncelik meselesi. Yani depreme öncelik samimiyet işi.
Evet.
Tümden oturup konuşma işi. 500-600 milyar liranın üzerinde bir finansmandan bahsediyoruz bu arada. Yani dolayısıyla bu bir belediyenin tek başına, bakanlığın tek başına, şu kurumun bu kurumun işi değil. O anlamda bunu söylüyorum.
Peki şu an bir acil durum planımız var mı? Mesela geçen de bir uyarıldık.
Var.
Mesela küçük de olsa bir deprem oldu.
Var. Var.
Şu an deprem olsa bizim var mı bir acil durum planımız?
Var. Var. Acil eylem planı elbette var. Acil eylem planını dediğim gibi her kurumun kendi eylem planı da var ama daha çok kurumsal. Yani örneğin İGDAŞ'ım var. Yani mesela biz ne yapıyoruz son dönemde? İGDAŞ, İSKİ. Çünkü yapılmamış bugüne kadar. Depreme göre İstanbul'daki yer altındaki o altyapının zarar görme derecesini ölçüyoruz ve ona göre yatırımlara başladık. Mesela İSKİ'de bu ilk defa yapılıyor uzun yıllardır. Bunun gibi eylem planlarımızın öncesinde adımları attığımız gibi deprem anında olası bu tür sıkıntılı noktalara nasıl müdahale etmemiz gerektiği konusunda da kurum kurum attığımız adımlar ve eylem planlarımız var. Ama bir şehrin yine esas afet eylem planı o bahsettiğim AFAD, yani direkt hükümete bağlı olan devletimizin bir kurumu, bütün Türkiye'yi yöneten AFAD'a bağlı bir eylem planı. Biz de onun bir parçasıyız. Kiminle? İtfaiyemizle, zabıtamızla, güvenliğimizle, fen işleriyle, makine ekipman parkımızla biz de onun bir parçasıyız.
Deprem konusunda size bir eleştiri var. Önemli bir yerden de bir eleştiri. Celal Şengör, İbrahim Askoloğlu'yla yaptığı bir yayında diyor ki Ekrem Bey deprem konusunda iyi niyetli yaklaşıyor ama diklerimizi de kulak ardı ediyor diyor. <clears throat> Şöyle eklemiş, depremle alakalı bir toplantı yapılmış. Oraya kendisi gidememiş, Mustafa Erdil gitmiş sanırım. Sonra oradaki ortamdan rahatsız olmuş sanırım. İkinciye ikisi de gitmemişler. Hatta şöyle diyor, ikinci toplantıda da orada deprem uzmanları Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener vardı diyor. Böyle bir söylemi var Celal Hoca'nın.
Yok. Yok, kötü bir söylem olmuş. Kabul etmiyorum. Keşke bana bunu söyleseydi mesela bir bilim insanı olarak, saygı duyduğumuz bir bilim insanı olarak keşke bunu bize yazsaydı, söyleseydi, iletseydi. Bu bir kere oraya katılan yüzlerce katılımcı bilim insanına büyük ayıp olur. Yüzlerce diyorum. Çok sıkı bir çünkü deprem çalıştayı yaptık. Sıkı da bir raporu var oturumların. Bir kitaba dönüştürdük bunu. Muhtemelen Sayın Şengör'e de ulaşmıştır. Sayın Şengör niye katılmadı? Ben üzüldüm mesela o gün niye katılmadığına. Çünkü cevap bile gelmedi bize.
Şunu da ekleyeyim, bizi ayrı çağır sandım diyor.
Böyle bir şey olur mu?
Öyle demiş. Daha sonra görüşürüz diye düşündüm demiş.
Sizce doğru mu? Ya depremin ayrısı gayrısı olur mu?
<laughs>
Yani depremin ayrısı gayrısı olmaz.
Dolayısıyla hani tabii kendisini seviyoruz, fikirlerini seviyoruz. Ama hani ben buradan bir haberleşmeye doğru bulmuyorum. Kendisini davet ederiz. Bakalım neyi eksik bulmuş, dinleriz, seve seve dinleriz. Celal Şengör Beyefendi'yi seve seve dinleriz.
Müthiş. Başkanım, sizin